Boş durmasın diye yapılan şeyler aslında <laughs> biraz bizim şeyliğimiz oluyor aslında.
Kesinlikle vallahi. Doğru.
Keçe çok eski, tezgahlar olmadan ki bulunmuş ilk tekstil kumaştır. Tezgah atölyesi olmadan sadece liflerin birbiriyle kaynaşmasıyla yapılan meşakkatli bir iştir. Keçemiz su ve sabunun ve gönül bağının işte ona verdiğiniz emekle birleşmesiyle birlikte oluşan geniş bir, uzun bir serüvenden sonra elinize çıkan çok güzel bir ürünün size verdiği sıcaklık, huzurla yaşamınızı beraber sürdürmesi hikayesidir. Aslında bir dönem çok unuttuk. Keçeyi ve yünü de unuttuk. Hayatımızdan çıkarttık. Şimdi tekrardan çok şükür yünü ve keçeyi hayatımıza sokmaya başladık. Şöyle ki bu yeni gelen ürünler vesaireler, onların kullanımları, onların daha kolay kullanımı gibi reklamlardan etkilenerek biz de hayatımızdan çıkarttık herkes gibi. Ama sonra vücudumuza o veren sağlıksızlık, yünün verdiği sağlıklar da devreye girerek şimdi tekrardan sokuyoruz. Ama şu var, biz artık bunları daha güncel uyarlamaya başladık. Artık halı, kepenek gibi ürünleri çok kullanmadığımız için biz de bunlardan şapkalar, güzel ceketler, yelekler, işte ayak patikleri, ayakkabılar, duvar süsleri, yaka iğneleri, kaşkollar, fülarlar, çantalar yaparak güncel hayatımıza daha uygun hale getirmeye çalışıyoruz. Seven her zaman bir şekilde zaten buluyor. Bilen de hiç sorgusuz sualsiz ürünlerimizi alıyor. Bilmeyenlere de biz dilimiz döndüğünce anlatıyoruz ürünleri. Benim zaten sanat dağarcığım çok geniş olduğu için, el işi alanında da çok geniş olduğum için hem günlük kıyafet vesaire işte modern tarzda üretimlerim çok fazla, hem de Mevlevi ürünlerini üretiyoruz. O da ayrı. Mevlevi ürünlerini de yaklaşık bir buçuk santimden başlamak üzere sikkelerimizi orijinal boyutuna kadar semazenlerimize de dahil olmak üzere herkese yapıyoruz. Konya'ya gelen misafirlerimizin de eli boş gitmesin diye onların taşıyabileceği şekilde en küçük boyutundan en büyük boyutuna kadar yapıyoruz. Farklı şekilde de bir uyarlamaya, revizyona dönüştürerek onlara sunuyoruz. Kendi memleketlerine giderken hem yanlarında manevi Mevlana'mızdan bir hatırayı, Konya'mızdan hatırayı götürsünler, hem de rahatlıkla yanlarında taşıyabilsinler diye. Adı üstünde bu sanat yok olmaya yüz tutan bir sanat. O yüzden hem kullandığımız materyaller hem de bizlerin yok olmaması için kullanıcılardan yerli yün kullanmalarını, ithal yün tercih etmemelerini, yöneticilerimizden, idarecilerimizden, başkanlarımızdan da hediyelik eşya kullanırken, götürürken bizlerden tercih etmelerini, Konya'daki iş adamlarımızın, derneklerimizin bizi sık sık ziyaret etmelerini canı gönülden istiyorum.